Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elinizdeki bir vinn modemi nasıl kullanacağınızdan, nasıl fabrika ayarlarına döndüreceğinizden ve diğer ayrıntılarından bahsedeceğim. Bizim elimizde bir vinn modem var. Daha önce kurulumu yapılmış. Bunu çalıştırmak için geliyoruz. Şurada bir düğmesi var. Buraya basılı tutuyoruz ve modemimiz birazdan çalışacaktır. Bu basılı tutma süresi bazen kısa olunca başlamıyor. Tekrardan basıyorum. Ya da iki kere basmak gerekebilir. Cihazımız çalıştı. Bakın şurada sinyal düğmesi var. Bu cihaz arkadaşlar temel mantığı şu şekilde. İçinde bir sim kart var ve modem gibi kullanabiliyorsunuz. Şurada da bakın micro S D bir girişi var. Buradan bilgisayara bağlayarak şarj edebiliyorsunuz veya bir adaptörle şarj edebiliyorsunuz. Bakın mesaj, bekleyen mesajımız varmış. Şu an şarj düzeyini gösteriyor bu arada. Vinn modemleri alırken genellikle şöyle arasının içinden böyle bir kutu kablo çıkar. Bakın şöyle de micro S D bir kablosu. Buradan bilgisayarınıza sürekli bağlı olarak şarj edebileceğiniz gibi bir e, telefon şarj aleti kafaları var ya, onlardan kullanarak da bu cihazı şarj edebilirsiniz. Bugün ben sizlere bu cihazın nasıl kullanıldığını ve sıfır, sıfırlayacağınızdan bahsedeceğim. Cihaz şu şekilde, arka kapağını açıyorsunuz. Arka kapağını açtığınız zaman burada bir bakın neyi var? Bataryası var. Bataryanın hemen şurasında bunun varsayılan Wi-Fi S S I D ismi, yani yayın yaptığı ismi şuymuş. Vodafone Mobile Wi-Fi bilmem ne. Wi-Fi key de buymuş varsayılan olarak. Eğer bunu daha önce birisi kurduysa ve çalıştırdıysa, bunun Wi-Fi S S I D'sinin şifresini değiştirdiyse bunu sıfırlamanız gerekir. Hemen bakalım buna daha önce birisi kurulum yapmış mı diye. Bakın şu an cihazımız açık. Ee, sinyal seviyesi yeşile döndü. Şarjı da var. Geliyoruz bilgisayarımıza. Bilgisayarın bakın şu tarih saat kısmı yerde Wi-Fi ayarlarını buluyor ya, bu laptopta şu an şey bağlı. Nerede? Bakın yayın, bunun ismini ben Yunus koymuştum ki bakın şurada Yunus M K yazıyor. Yayınımızın ismi bu. Buna bağlanacağım ama şifresini bilmiyor olabilirim. Ne yapacağım o zaman? Ben bu cihazı sıfırlamak zorundayım. Başka türlü şifresini öğrene-, öğrenemeyiz bunun. Gidiyoruz bakın şurada şifresini bilmediğimiz için üzerinde iki tane tuş var. Buraya basarak sıfırlayabiliyoruz. Bu arada bunun hangi yayın olduğunu görmek istiyorsanız tüm yayınlar açıkken ben bu olduğuna eminim ama e, bunun pilini sökün. Şu arkasındaki pil var ya. Hangi yayın kaybolursa bilin ki odur. Birazdan şu yayın kaybolacak. Hem size bunun arkasını göstereyim. Bakın burada bir sim kart girişi var. Bir de burada ne var? Micro S D girişimiz var. Aynı zamanda adamlar bakın Wi-Fi key'ini, S S I D'sini ve Wi-Fi key'i buraya da yazmışlar. Yani şuradan olduğu ki silindi, bu etiket gitti diyelim. Buradan da ulaşabiliyorsunuz. Cihazımızın modeli burada görünüyor. Sim kartla çalışıyor. Şöyle halen görünmeye devam ediyorsa bunu bir açıp kapatın şurayı, Wi-Fi'yi. Bakın birazdan listeleneceklerin arasında bir tanesi kaybolacak mecbur. Bakın kayboluyor, gördünüz mü? Şimdi gelin cihazımızı tekrar da çalıştıralım ve fabrika ayarlarına döndürelim. Cihazımızın pilini takıyorum. Daha sonra açma tuşuna basılı tutuyorum yeniden. Cihazımızı çalıştırdık. Bakın Yunus adındaki yayınımız tekrardan geldi. Şu Yunus M K yazan var ya, oydu. Cihazımızın sıfırlaması için geliyoruz. Üzerindeki iki tuşa birlikte basılı tutuyoruz. Zaten iki tane tuş var üzerinde arkadaşlar. Bu iki tuşa basılı tutarak cihazı fabrika ayarlarına çevirebiliriz.
Bakın ışıklar yandı. Artık tuşları bırakabiliriz. on saniyeye yakın bastım. Artık videoda siz sayarsınız kaç saniye olduğunu. Şu an buradaki yayının değişmesi lazım. Yunus M K alan var ya. Wi-Fi'yi kapalı yaptım. Tekrardan basıyorum. Ve buraya geldi. Bakın az önce kağıdın arkasındaki yazan yayın var ya, işte bu. Şu Vodafone Mobile seksen beş yirmi yedi B E. Bakın burada da seksen beş yirmi yedi B E'ydi. Şu şifreyi kullanarak gireceğiz. Altında yazan şifreye girdim. Varsayılan şifresiydi bu. Bunu girdim. Şimdi sonraki diyorum ve ağa bağlanacağım. Hayır diyelim. Çok önemli değil. Bakın şu an ağa bağlandı arkadaşlar. Ee, yani şifresini yazdık. Wi-Fi şifresini girdik. Artık bu cihazın nasıl kullanıldığına geçelim. Bunun üzerindeki sim kartta sim kilidi varsa onu kaldırmanızda fayda var. Her seferinde sim kilidine girmek zorunda kalırsınız. Bu sim kilidi bazı modemlerin arayüzünden kaldırılabilirken bazı modemlerin arayüzünden de kaldırılamıyor. O zaman ne yapacaksınız? Bir tane telefon takacaksınız bu sim kartı. Sim e, kartı üzerindeki pini devre dışı bırakacaksınız. Yani cep telefonunuzda yapabiliyorsunuz bunu. Sim kartı telefona taktıktan sonra pini devre dışı bırakma diye bir şey var. Onu devre pin kodunu e, aktiftir normalde, enable'dır. Onu disable'a çekiyorsunuz. Peki bu modemin arayüzüne nasıl bağlanacağız? Bunun için de bir web tarayıcısı açacağız şimdi bilgisayarımızda. Web tarayıcımıza modemin I P adresini yazmak gerekiyor. Bunu öğrenmenin en kolay yolu şu. Gelin buraya A'ya tıklayın. Burada bağlı yazıyor ya, özelliklere tıklayın. Şöyle bir ekran açılacak. Bakın bu Wi-Fi'nin özellikleri. Şöyle alta doğru inin. Bakın D N S sunucusu yazan yer var ya. Şu sıfır nokta yüz var ya, I P v dört adresinin karşısı. Buradaki sıfır nokta bir modemi gösterir. Yani şu yüzü silersiniz, bir yazarsınız, modemi gösterir. Ya da şurada da görebilirsiniz. Bunu kopyala yapıp alıyorum buradan. Ya da elle yazarım yukarı. Bunu geliyoruz tarayıcımıza yazıyoruz bu adresi. Enter'a tıklıyoruz. Bizi modemin arayüzüne götürecek. Vodafone Mobile'in mobil arayüzüne. Burada yapacağımız işlemleri anlatacağım şimdi size. Aslında artık direkt bağlanıyordur internete muhtemelen ki göstereyim onu da. Bakın YouTube'a sorunsuz olarak girdi. YouTube'da herhangi bir videoya tıklayayım, girecektir. Ama biraz yavaş çünkü sim kartla çalışan modem yer ya. Telefonun içindeki sim kart ne kadar çekiyorsa o hızda çekiyor bu da. Burada bir ekran var karşımıza gelen. Bu ekran normalde telefonla ilgili de detayları görebildiğimiz ekran. Burada bağlantı bilgilerini görebiliyoruz. Şu an internet var. Batarya bilgisini görebiliyoruz. Tabi burada bakın admin şifresi var bir yerde. Şu üstte password yazıyor ya, burası admin'dir arkadaşlar. Admin admin'le girebilirsiniz. Küçük harflerle admin yazdığınız zaman bu ekrana girer. Bu ekranda Wi-Fi diye bir seçenek var. Wi-Fi'ye tıklıyorsunuz. Wi-Fi sekmesi altında e, burada kullanıcı adı password'ü belirleyebiliyorsunuz. Security tabına gelirsiniz şuradan. Burada bakın S S I D'yi değiştirebiliyorsunuz. Wi-Fi şifresini değiştirebiliyorsunuz. Bunları kontrol edebiliyorsunuz. Mobile root var mı? Burada connect olduğuna dair bilgi var. Wi-Fi sekmesini az önce göstermiştim. M A C settings kısmı var. Yani Security tabı en çok kullandığımız tab. Burada S S I D ile şifreyi değiştirebiliyorsunuz. V P S settings. Bu V P S tuşuna basarak şifresiz bağlanmaya yarıyor. Router kısmında da bakın şu e, router'a parola ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada e, domain ismi. Burada I P adresini ayarlayabiliyorsunuz. Modemin I P adresi. D H C P'nin dağıttığı I P adresi bu. yüzden başlayıp iki yüze kadar dağıtıyormuş. Yani bu gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Gayet kolay. Bakın bunda ben şeyi göremedim. Ee, sim kartı şifresini devre dışı bırakmayı. Onun için belki şu S M S tabında olabilir. Şurayı kontrol edeceğim. Account S M S Storage. Storage tabında da yok. S M S tabında da yok. Account tabında da yok. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Burada yaptığımız işlemlerin kısmında görünmüyor. Ee, sim kartın şifresini devre dışı bırakmak göremedim ben. Wi-Fi enable on, on broadcast bunlar yani burada göremedim. Security kısmından Wi-Fi ismini ayarlayabiliyoruz. Ee, bazı modemlerin arayüzünde şey var. Ee, bunun içindeki sim kartın pin kodunu devre dışı bırakıyorsunuz. Muhtemelen bunu bir telefona bağlayıp öyle şekilde devre dışı bıraktı arkadaşlar pin kodunu. Bu sayede ne oluyor? Pin kodu varsa direkt modeme siz Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz ama pin kodu olduğu zaman bu, e, I P adresini yazıyorsunuz modemin. Girip buradan pin kodunu girmeden ne olmuyor? Modem çalışmıyor yani internete çıkamıyorsunuz pin kodunu girmeden. Çünkü pin şifresini girmek gerekiyor. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Bunun nasıl kullanılacağı ve nasıl sıfırlayacağı ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Tekrar şöyle bir özet geçeyim. Eğer ikinci el aldıysanız veya daha önceki girdiğiniz Wi-Fi şifresini hatırlamıyorsanız şu iki tuşu aynı anda basılı tutarak on saniye beş saniye artık ışıklar yanıp sönene kadar videoda anlattığım gibi cihazı fabrika ayarlarına döndürüyorsunuz. Fabrika ayarlarına döndürdükten sonra eğer cihazınızda Wi-Fi şifresi varsa Wi-Fi şifresini sıfırlamış oluyorsunuz. Pin kodu varsa pin kodunu da kaldırmanız gerekiyor. Çünkü az önce anlattığım nedenden ötürü pin kodu olduğu zaman, e, her seferinde modemin, e, Wi-Fi'den bağlandıktan sonra pin şifresini girmeniz gerekiyor. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.